Ya kısmetimi arıyorum.
İzzet amcaya çok talip çıkar. bin dört yüz euro geliri var. Arabası var.
Çok güzel.
Evi var. Pasaportum var.
Dur.
Gezmeyi
Bu sunucu kızı çok seviyorum ama her gelenle o evlenmek istiyormuş gibi geliyor bana. Öyle ballandıra ballandıra anlatıyor ki adamları bin dört yüz euro var yani hadi ya kaçırmayın filan. Devam.
Var da var. Gani, gani, var, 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 var.
Aynen.
Hepsi var. Her şey var değil mi?
Vardı.
Gayet güzel. Peki. Nasıl bir bayanla evlenmek istiyorsun?
E yaşıma uygun şöyle. Pek de şişman olmasın. Hmm. <laughs> Kusura bakma, özür dilerim sizden. Çocuğu olmasa daha iyi olur.
Pek de kilolu olmasın.
Evet.
Hı. Nazmiye abla kilolu mu sence?
Elektrik, elektrik yok arada.
Ateş yok diyor. Kilolu değilsin sen canım. Kilolu değil değil mi?
Yok, normal.
Gecikiyor.
Vücudu normal.
Normal yani, evet.
Evet.
Elektrik mi yok?
Elektrik yok.
E çakarız canım, elektrikten bol ne var?
Abi bu hanımlar menopoz filan deyip duruyor.
Dur.
Ne bu?
Bakınız burada da işte artık televizyon bildiğiniz gibi halktan insanlar, halktan insanlar. Bunu anladı televizyoncular. Bir on sene falan oldu. Artık televizyon kültürel olarak başı çekmek istemiyor. Gittikçe ben daha geride kalayım, öne halkı süreyim diyor. Tabii saf ve tatlı adamlar, kadınlar da, saf iyi anlamda saf diyorum yani böyle saflık bilmemek anlamında değil. Kendi kültüründen konuşacağı var, konuşmayacağı var adamın. Şimdi bu adamın üzerine niye gidiyorsun? İyi ki de gidiyor, çok komik oluyor. Görelim.
Menopoz filan deyip duruyor. Ne bu menopoz?
Ben hiç bilmiyorum hanımların kullandığını Sayın Doktor Bey.
Kullanmıyorlar. Bir şey oluyor hanımlarda. Ne oluyor acaba?
Ne?
Menopoz.
Melepoz.
He.
Ben hiç duymadım yani. Bilmiyorum da kadınların <laughs> bilmiyorum yani.
Nasıl bir şey olur acaba?
Cilt için mi kullanıyorlar?
Yok.
Menopozu.
Sinirleniyorlar, bağırıyorlar, çağırıyorlar filan.
Onu sürü, kullanınca mı yani oluyor o işler?
Yok, onu kullanınca değil. Menopoz diye bir şey var. Hanımlar belirli bir dönemden sonra adetten kesiliyorlar.
Bir dönem var.
Pardon. Evet.
Ha, onun adı menopoz.
Menopoz, evet.
Ha.
Biz Anadolu'da aybaşı derler.
Aybaşı bu ya.
Öyle, evet. Evet, öyle.
Aybaşı bitti.
Bitti.
Ha, bir sıkıntı oluyor mu?
Sıkıntı ol, düzeliyor herhalde. Karın ağrısı yapıyor. Ondan sonra düzeliyorlar.
Şimdi aybaşı olmuyorlar. Ondan sonra ne oluyor? Hiç yengemde bir değişiklik oldu mu? Fark ettin mi?
Ee, hiç etmedim.
Lise yıllarına gidiyorsun.
Okul arkadaşım.
Okul öğretmenin. Hem de ne öğretmenin? Korkut hocam geliyor. İngilizce öğretmeni.
Sağ olun. Sağ olun.
Böyle bir şey hiç başınıza geldi mi? Öğretmenin geliyor filan.
Yok.
Ben çok korkuyorum bana öğretmenimin gelmesinden. Çünkü büyük ihtimalle tanımayacağım, küçüktüm, hatırlamıyorum. Gidip kimi getirirlerse elini öpeceğim. Çok tehlikeli bir şey. Allah'tan tanıyor. Hocam da çok tatlı maşallah. Görelim.
Sağ olun. Sağ olun.
Hocam,
Ya hocam ne film adam sana?
Sağ ol.
Geçen konuştuk iş.
Sağ ol.
Bunu nereden buldunuz?
Evet.
Sen lise öğretmeninle bu kadar sık görüşüyor musun bir kere biz?
Ben tabii hep arar.
Evet. Evet.
Hayırlı günlerde, önemli günlerde arar. Elini öperiz. Sevgilerimizi gösteririz.
Ya. Sene bin dokuz yüz yetmiş altı yetmiş yedi.
Sen numaranı
altı yüz altmış dokuz numara Mahmut Tuncer.
Oy maşallah maşallah. Notların geldi. Mahmut Tuncer.
Notlarım şey diyor. Şimdi İngilizce öğretmeni olmadığı için hocamın da aslında bölümü İngilizce değil.
Coğrafyaydı ya.
İngilizce de geliyor. Orta birde başladık İngilizcenin birinci ders kitabına.
Evet.
Lesson one, lesson two bilmem lesson ten. Lise sonuna kadar lesson ten'i geçemedik. Şimdi en son ben İngilizceden kalacağım. E niye oğlum çalışmıyorsun? Dedim valla hocam şey demiyorsun. E oğlum bak okuyup büyüyüp ne olacaksın? Ben de dedim büyüdüm mü bakkal dükkanı açacağım. Bakkal dükkanında İngilizce dedim ihtiyaç yok. <laughs> Bu lesson dedi tene ezberle. O öğreneceksin gelip şey edeceksin. Ben de gittim evde ezberledim. altı yüz altmış dokuz Tuncer kalk bakayım. Kalktı dedi ki ulan dedi sana bir şey soracağım dedi. Bilirsen oğlum zaten şeylerinden kritik.
Sözlü mü bu hocam?
He, sözlü.
Sözlü. Sözlü.
Son kanaat notu verecek. Evet. Dedi onuncu dersi şey ben de zaten evde ezberlemiştim. Dedim lesson ten, looking out of the window. What can you see? I can see trees and houses in the street. A donkey is coming along the top of the garden wall. A man pointed the shop deyip ikinci lesson eleven.
Ne geçti?
Oraya geçtim dedi tamam. Sınıfı geçtim.
E bu öğrenciye not verilmez mi?
aklımda, Halen aklımda kalmış.
Ay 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 ay. Nefes almadan söyledi.
Tabii, tabii. Pencereden dışarıya bakışmış. Looking out of the window, what can you see? Ne görebiliyorsun? What, looking out of the window, what can you see? I can see trees and houses in the street. A donkey is coming along the top. İşte eş, it görüyorum, bilmem kedi görüyorum.
İt görüyorum, kedi görüyorum.
Yani öyle bir dersi ezberledik. Şimdi bana desen burasını...
Aynen şöyle söylüyorsun. Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklasak mı?
İşte kafaya yazmış.
Çok güzel yarışacağız. Çok güzel sorular hazırladım.
Dur.
Ben soru...
Seda Sayan'ı izliyor musun kendi?
Evet.
Her gün mü?
Yok, her gün değil.
Siz efendim?
Hayır, hiç.
Neden Seda Sayan izlenmez mi siz efendim?
Yok.
Senin cool duruşundan zaten hiçbir haltı izlemediğim belli. Televizyonda izlediğiniz bir şey var mı?
Ee, var tabii.
Ne?
Yabancı dizileri çok izliyorum ben ya.
Game of Thrones.
Sizin efendim?
Ben tabii yıllardır ekranda olduğu için zaman zaman izleme fırsatı buldum.
Ne dedi anlamadım.
<laughs> Ee,
Karolin, siz televizyon izler misiniz?
İzlerim de mesela Müge Anlı'yı ben esmer bir kadın olarak tahmin ediyordum. Hiç görmediğim için ilk defa demin gördüm.
Müge Anlı bir bağımlılık. Ben her gün ondan Öğlen bire kadar izliyorum.
Yani izlemedim.
O Azeri kadının kocasının katilini hala bulamadım. İki aydır. İki aydır.
İki aydır çok ağır bağımlılık. İki bağımlılık var. Bir eski e, Flash T V'de yayınlanıyordu galiba. Gerçek Kesit. Onun çok manyağı vardı. Bizim, e, benim yaşlılığıma geldi ama bir genç kadro vardı o zaman. Biz Gerçek Kesit'te kafa yapıyorduk. Kafası çok iyidir Gerçek Kesit'in.
Bir de yaşlandırma tekniği çok iyi.
Ben benzeri bir şeyde oynamıştım o. E, gerçek kesit değil de mesleğe ilk başladığımda, İstanbul'a ilk geldiğimde Show T V'de yine başka Parmak İzi diye bir şey vardı yine canlandı.
Ha.
Ben oranın kralıydım.
Sıcağı sıcağına vardı.
Kralıydın.
Ümraniye sapıydım ben bir ara.
Harbi mi söylüyorsun?
Tabii abi, Ümraniye sapını ben oynadım yani. Samimi söylüyorum.
Harbi Ümraniye sapığını oynadın mı?
Evet. Varsa görüntüler <laughs> bunu. Gerçekten evet oynadım.
Var mı tapesi bunun e, şeyi?
Kurtlar Vadisi'nde de oynamıştı var Şahin.
Tabii.
Harbi oynadın mı Kurtlar?
Oynadım. Bir bölüm oynadım.
Öldün mü?
Ölmedim. Polat'a posta koydum. iki yüz lira verdi. Yollandım.
Ölmeden gittin mi?
Olmadı. iki yüz lirayı alınca...
Meşhur sahne işte Kız Kulesi'nde hep durduğu bir yer var onun. Bakıyor iki genç var. Genç önce atar yapıyor iki yüz.
Nasıl ya, bu kadar kabiliyetli mi değildin oğlum?
Abi yeni gelmiştim.
Kurtlar Vadisi'nden ölmeden çıkan var mı ya?
Yok yok. Para verdiler, ben öyle yürüdüm.
Of abi.
Rüşvet aldım yani.
Of. Devam.
Çok güzel sorular hazırladım. Ben soruyu sorarım. Karar merci damatlar arkadaşlar. Unutmayın Facebook'tan da Seda Sayan Facebook diye girin. Çıkın çıkın gelin bacım. Her yerlerinize kaynanalar gelinler yerlerine.
Dur. Bak. Bak şimdi. Hakimiyeti görüyor musun? İşte ben bunu yapamıyorum. Orkestra hakimiyetini görüyor musun seyirci? Haydi bacım gıdı bıdı bıdı, haydi bıdı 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 bıdı, haydi bıdı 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 bıdı. Her şeyi ayarlıyor. Kameraman orada, bilmem ne, orkestra filan. Ve bir kişi, bir kişi istediğini yapmasın. Bak.
Seda Sayan Facebook diye girin. Çıkın çıkın gelin bacım. Her yerlerinize kaynanalar gelinler yerlerine.
Dur. Bak internete nasıl giriyor? Vallahi açtırır Twitter'ı. Facebook Seda Sayan diye gelin, çıkın çıkın gelin bacım. Orada da bekliyor ki orkestradaki kadın da diyecek ki çıkın çıkın gelin bacım falan filan. Fakat tabii kanları kurumuş. Kurumuşlar. Sese bak. Görelim.
Yerlerine.
Kaynana gelin, Seda'ya gelin. Kaynana gelin, Seda'ya.
Bu bizim programımızın cıngılı. Okuyun arkadaşlar. Evet.
Çıkın çıkın gelin, kaynana gelin, Seda'ya gelin.
Heh.
Kaynana gelin, Seda'ya gelin.
Ay yediniz beni bugün. Anlagıtlar.
Dur. Ne demektir efendim? Anlagıt.
Anlama kabiliyeti kıt gibi bir şey mi? Yani ne bileyim. Ya da söylediğini anında anlayamadığı için.
Ya Ege giysi zaga falan gibi bir şey mi acaba?
Böyle gadasını aldığım gibi bir şey.
Evet herhalde. Devam.
Yediniz beni bugün. Anlagıtlar.
Kabaran bir şey.
Dur.
Aileler yarışıyor pro- programında kabaran bir şey diye aileye soruyor. Neden? Ne güldün? <laughs> Hayır ben ne yapayım? Yani bundan Radyo Televizyon Üst Kurulu ceza verecekse ona versin. <laughs> Hayır niye aileler yarışıyor programda? Kabaran bir şey. Kabaran bir şey. Söyle bakayım ne kabarır?
Saç.
Kahve.
Bravo. Kahve.
Kek.
Kek.
Yürek.
Yürek.
Ha, bilmiyorum, ben en çok köpürtmesini seviyorum, anlayamazsınız diyeceğim.
Köpürtmesi. Evet bravo bravo Karolin. Evet sana bir şey kalmadı. Bakalım ne diyeceksin.
Bana sorma abi, bana sorma.
Peki, evet. <laughs> Devam.
Bir şey. Senin aklında var mı?
Var.
Var.
Evet.
Güzel. Hadi be. Neyin kabardı?
Evet. Ee, evet. Egoların gurur.
Ego.
Ego.
Egom kabardı.
Egoların kabarması.
Egom kabardı. Olur mu Tuğba?
Sanmıyorum.
Olmaz.
You tonight at ten P M We at K V O A News four are very committed, so committed. I'm going to sign off now because I want to get there by the...
Çok tatlı bir durum. Adam koşarak maça yetişiyorum filan diyor. İyi de o şaka sonuçta olmuyor. Bak görelim.
I'm going to sign off now because I want to get there by the time everything tips off. So I'm going to hand the microphone over to my buddy Danny here and go Wildcats. All right, hey, Paul, get you inside. Enjoy that game. We'll see you.
Allah aşkına gel bir elle be.
Sen nasıl dokunuyorsun? Köpekten kork.
Dur. Şimdi bu Alişan'la Çağla'ya sürekli bir hayvanlar getiriyorlar. Bunlar da aralarında elle elle diye e, ondan sonra şey yapıyorlar. Hangi hayvanları elleyemezsiniz?
Hangi hayvanları elleyemeyiz? Fareyi elleyemem.
Evet. Ne ne oldu? Niye gülüyorsun? Peki evet. Devam.
Ben köpekten korkuyorum. İguanadan
Ben oradan bekliyorum. Ondan
Ay, ay kaç tane geldi?
Ya aramda elektrik yok.
Hayır ama biraz böyle yılanımsı.
Dur. Peki niye iguanalar öyle duruyor?
Niye iguanaları elletiyorlar bir de?
Hayır ben niye iguanalarını ellettiklerini bilmiyorum da niye iguanalar yani? Belgesel mi acaba? Devam.
Bir, Bir, bir.
Hayır ama biraz böyle yılanımsı bir şey ya.
yok.
Korkmayın.
Ay bayağı canlı ya.
Canlı. Gelsene bir elle be.
Dur.
Ya
İlk önce hayvanın canlı olduğu anlaşılıyor. <laughs> Bayağı canlı. <laughs> Hay Allah. Önce cesetlerle alıştırmak lazım. Devam.
İki tane fino köpekten korkuyorsun. Bana burada şerik taslımı çekil.
Geç. Anlar mı? Şey...
Alişan'ın omzuna koysana.
Onu bana verme. Onu.
Bunu bana ver. Bunu ona ver. Bunu ona ver. Onu ver. Onu ver. Korkmuyordu.
Lan o çok büyük oğlum. O çok büyük. Bir dakika. Dur bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Yok yok ben almam.
Sadece
ben almam. Vallahi alamam, vallahi alamam. Bir yere bıraksana, yere bırak. Yerde sevelim. Yere bırak. Ne oldu? Dur bak bak.
Ay Allah'ım.
Vaziyette uzatın. Bak şurana gelir, şurana gelir.
Çekil.
Siz serbest bırakın kolunuzu.
Al dedim mi alacaksın ama tamam.
Tamam ben alırım zaten. Kaldı orada.
Ya.
Ya, rahat nefes al, rahat al, hiç korkma. Bak şuralarıyla oynan daha çok hoşuna gider.
Ne diyorsun ya?
Oynar.
Kedi mi bu orasıyla oynadı?
Oynar. Bak.
Ay çok garip ya.
Kolunu aldın, koluna biz de alırız yani.
Ben de kafana mı al dedim?
Hadi al.
Koluna al dedim.
Al hadi.
Şöyle şurada dursun. Dursun, dursun. Ben
Bir şey olursa ben, ben alırım. Ben yanındayım.
Ha?
Yanındayım.
O ne lan? Dur!
İşte benim maç geldi.
Arkaya dönmek kesinlikle yasak.
Buraya mı?
Dönmek yasak. Hayır.
Sen var ya adamın dibisin. Adamın dibi.
Nasıl? Ulan şimdi bu avratları bitmeye getirdik sen ki.
Bugün yaşamına son vereceğim Tolga'nın.
Ya! Kız bir şey bana bak, hanginiz Tolga'yla konuştunuz? Hanginiz
Kimse konuşmadı. Açma, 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 açma.
Lan herkes yalandan öptürmüş. Buna ne?
Ne yapayım, dayanamadım.
Halil yakışmış.
Beyler, cam odaya.
Ben kurbanlık koyun gibi.
Hadi abi.
Kızım sizi dışarıda yakalamayın.
Sevgiler Erkan Tan, seni kapatanlara ayıplar olsun. En büyük sensin. Bülent Çatak demiş ki Erkan Tan, kıskananlar çatlayacak. Çok teşekkür ederiz, doğru. Efendim hadise şudur. Biz kural ihlali yapmayız demeyiz. Allahu alem, Allah büyüktür. Biz de kural ihlali yapmışız.
Dur. Şimdi hakikaten haklı gibi geliyor bana. Herkese çok az ceza vermişler. Erkan Tan, Erkan Tan'la Tan Vakti programına çok ceza vermişler.
Ne yapmışlar? Ne kadar ceza?
on iki gün kapatmışlar.
Öyle mi?
Evet. on üç gün kapatmışlar. Bak.
İhlali yapmışız. Başka kanallar da kural ihlali yapmışlar. Aynı kuralı ihlal etmişiz. Ama Yüksek Seçim Kurulu bize toplam on üç gün ceza vermiş. Yayın durdurma cezası. Aynı kuralı ihlal eden başka kanallara iki gün vermiş, bir gün vermiş yayın durdurma cezası. Ey Yüksek Seçim Kurulu! Erkan Tan
Dur!
Kim ki bu?
Hocam televizyonda insanları delirtiyor işte. Erkan Tan harikulade bir adamdır. Yani onun yaptığı siyasi söyleşileri hakikaten bugüne kadar yapan çıkmadı. Direkt olarak gelen lider ya da belediye başkanı ya diyor ki sizin için şöyle böyle diyorlar. Diyor. Siz diyor şöyle mi diyorlar diyorlar falan gibi böyle mükemmel soru soran bir adam. Ama sabah bak görüyor musun? Devam.
Cezası. Ey Yüksek Seçim Kurulu!
Dur. İşte ben böyle olmak istiyorum televizyon. Ey! Ey! Ey Radyo Televizyon Üst Kurulu, böyle olmak istiyorum. Görelim.
Erkan Tan Allah'tan başkasından korkmaz ve Allah'tan başkasına laf söylemekten çekinmez.
Dur.
Bunu
Burada bir yanlışlık var herhalde. Devam.
başkasına laf söylemekten çekinmez. Bunu gönül defterime yazdım. Siz vicdanınıza yazdınız mı? Bir yazın bakalım vicdanınıza ey Yüksek Seçim Kurulu. O vicdanınız bu yazıyı kabul ediyor mu? Aynı kuralı ihlal eden başka televizyona bir gün iki gün ceza veriyorsun. Beyaz T V'ye ve Erkan Tan vaktine aynı kuralı ihlal etmiş olmasına rağmen on üç gün ceza veriyorsun. Anladın?
Next to the Space Needle there, that iconic image.
Dur. Bir dakika, bir dakika. Bakın şimdi burada bir program yapılıyor. Programda bir şey gösteriyor. Yani burada adını söyleyemeyeceğimiz bir şey gösteriyor. Fakat biz de Ersagun diye bir... Ne gülüyorsun Reyhan? Yani şu anda, şu anda köprüden geçiyorum. Şimdi Ersagun diye bir adam var. Adama baştan izliyoruz programdaki malzemeyi. İşte diyelim ki Karolin'le ilgili şu tape var, sizle ilgili bu tape var. Neyse filmler bilmem neler falan izliyoruz. Ersagun'a neyi koyma diyorsak onu koyuyor. Yani bugüne kadar Ersagun yüzünden başımıza o kadar çok şey geldi ki. Ve ben Ersagun'u üç kere kovdum. Çocuklar onu çok sevdikleri için üç kere geri aldı. Diyorum ki ben seni kovmamış mıydım? Kovdun ama geri aldım. Ben geri almadım. Kim bunu geri alıyor? Ve bu Ersagun orada bariz bir bariz bir şey var. Onu o programda göstermelerini biz göstereceğiz ve buna güleceğiz. Fakat iki versiyon var. Birisi o şeyin blurlandığı versiyon, birisi blurlanmadığı versiyon ve büyük ihtimalle Ersagun onun blurlanmadığı versiyonu koymuştur diye düşünüyorum. Bu an çok önemli. Burası benim meslek hayatımın Ya o şaka, ayrıca da buna güleceğiz diye biz niye bu her şeyi riske atıyoruz ki?
Görüntü için geciktirici yok mu? Bir tek seste mi oluyor yani?
Sen geciktirici mi lazım sana? Yani...
Yok, belki size lazım.
Devam.
Next to the Space Needle there, that iconic image.
Durun, durun, durun. Ben önce bir hoşça kalın diyeyim. Ciddi söylüyorum. Hakikaten.
Kendim ettim, kendim.
Ya bunu ya yani ya biraz önce gösterirken çünkü bana hakikaten o şeyi gösterdi ve bunu böyle mi koyacaksınız dedim Barış'a. Barış da dedi ki hayır, Ersagun onu blurluyor. Sonra Ersagun onu blurladı ama büyük ihtimalle... Peki hazır. Hoşça kalın.
Edward Scissorhands, so we'll just ignore that. And so, you know, a lot of people obviously, um, you know, following this on Twitter.
Melisa bize ne zaman gelmişti bu?
Dur. Geçti. Bunun için mi bu kaza? Orada bir sisli şey vardı ya. O, o. Devam.
And so, you know, a lot of people obviously, um, you know, following this on Twitter.
Melisa bize ne zaman gelmişti bu? Yaklaşık.
Eski Allah alem hocam. Yani iki bin on, iki bin on falan yıllarında olabilir.
Eski değil mi? Efendim? Melisa Aslı Pamuk. Aslı Keten. <laughs> Ama uslubu
Dur. Hocamın esprilerine gülüyor musunuz? Anladım. Devam.
ama uslubu genç kıza yakışacak bir uslup değil ya. Ne ayakmış falan, şey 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 ya falan. İnsan biraz kendini yetiştirir yani, bilgisini artırır. Beni kovdular diyor. E, tabii kovarım. E, kovmam için ciddi bir sebep vardı da o yüzden kovdum.
Tabii ki.
Durduk yere ben bir genç kızı kovmam.
Tabii ki.
Demek ki fevkaladelik varmış. Ama söylemiyorum ne olduğunu.
Barranquilla, mi novia fiel. A ustedes también, mi compromiso con Barranquilla. Mi compromiso con ustedes de mejores oportunidades. Juntos los vamos a lograr. Juntos
Dur. Bu da son zamanlarda, son zamanlarda çok fazla e, seçim propaganda konuşması dinlemiş olan sizler için işte bir örnek. Ne liderler var. Kendi <laughs> liderlerimizle, kendi liderlerimizle, değil mi? Gurur duyuyoruz. Hiçbiri en azından konuşurken çişini yapmıyor. Evet, devam.
los vamos a lograr. Juntos.
Hoppa. Hoppa. Hadi kızım.
Dur, dur kızım dur, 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 açık dur. Herkes evinde kedi köpek besler. Ben kedi köpek beslemeyi sevmiyorum. Benim evimde tam bu şekilde bir hayvan olursa daha tatlı gelir düşüncesiyle böyle bir hayvan aldım ben. Bu oğlaktır. İsmini Badem koyduk. Günde yaklaşık bir litre yakın süt içiyor. dört beş tane bez değiştiriyor. Her gün bir paket sigara içeceğime onun masrafımı buna veriyorum. Evin bir ferdi gibi.
Taşların arasına domdom kurşunu değdi, domdom kurşunu değdi. Ah dedim.
Dur. Özlem Yıldız'ın programına çıktın mı hiç?
Evet.
Şimdi bir daha yapıyor T V M'de. Görelim.
Yaremi bağladım, ah dedim ağladım, yaremi bağladım. Eğdi yar boynunu eğdi, Allah kerimsin dedi. Hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi. Gel gel gümle gel göğsüme, domdom kurşunu.
Tamam.